Bugün Laika Konuşmaları 3 numara ile karşınızdayız. Yine bugün de bir filmi aslında ele alıyor olacağız. Bu film aslında birkaç ay önce vizyona girdi. Şu an hala vizyonda mı bilmiyorum ama ruh sağlığı uzmanlarının çok sevdiği, çok beğendiği bir film. Inside Out 1 ve 2'den konuşacağız bugün.
Evet, Ters Yüz Türkçesi de.
Hı hı.
Önce ben birinci filmi böyle kısaca özetlemek istiyorum.
Hı hı.
Riley diye bir kızımız var.
Hı hı.
11 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar Minnesota'dan San Francisco'ya taşınıyorlar ve o taşınma sürecinde Riley'nin bir çocuk olarak duyguları değişiyor.
Hı hı.
Aslında film de onu işliyor.
Hı hı.
Yani o Minnesota'da gayet mutlu bir çocukluğu varken bir anda o taşınmanın ve o değişimin verdiği duygularla nasıl baş ediyor, o duygular nasıl işlev görüyor onu izliyoruz aslında.
Hı hı.
Ve bayağı beyinde böyle küçük küçük duygular yaratmışlar. Çok tatlı bence.
Hı hı.
<laughs>
Nerede okuduğumu hatırlamıyorum da şimdi 5 tane duygu. Yani, evet, 5 temel duyguya yer vermişler.
5 temel duygu var.
Şaşkınlık yok bu arada. Aslında o da temel duygulardan bir tanesi ama 5 tane duyguya yer vermişler ama filmi tasarlarken işte duygu sayısı böyle iki haneli bir şeydi. O 15 mi 30 mu bilmiyorum ama sonra çok karmaşıklaştırır bunu diyerek 5'e düşürüyorlar bir şekilde.
Bence mantıklı çünkü zaten çocuk filmi.
Aynen öyle. Hı hı.
Şey açısından da iyi yani çocukların kendi duygularını ya da duygunun ne olduğunu anlaması açısından da bence faydalı.
Hı hı.
5 duygu ilk filmde neşe, üzüntü, korku, öfke, tiksinti.
Hı hı.
Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ve birinci filmi çok üstünde durmayacağız. İkinci filmde zaten her duyguyu konuşuruz diye. Ama ilk filmde şöyle bir şey var.
Hı hı.
Neşenin çoğu zaman kontrol panelinde olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hep neşeli olmalıyım, hep mutlu olmalıyım.
Çok normal çünkü çocuk yani zaten.
Evet.
<laughs> Mutlu çocuk o.
Hı hı.
Mutlu çocukken hep işte neşe var. Arada böyle diğer duygular giriyor işin içine ama taşınmayla birlikte üzüntü çıkıyor ve üzüntü sürekli işleri kendi şeyinin altına alıyor. Çünkü ne yaşayacağını da bilemiyor aslında Riley o yaşta bir çocuk olarak.
Hı hı.
Sonra filmin sonunda şeye bağlanıyor mesaj, yani üzüntü de gerekli.
Hı hı.
O da işte duygularımızı regüle etmek, düzenlemek için neşe kadar o da gerekli bir duygu gibi hani. Çünkü üzüntü sayesinde ailesini açıyor duygularını. O da onları bir araya getiriyor. Aslında üzüntünün de yani işlevsel olabildiği yerler olduğunu anlatıyor ilk film.
Hı hı.
Gelelim ikinci filme. Bugün aslında biz asıl ikinci filmi konuşmak istedik.
Hı hı.
Çünkü bilmiyorum sende de oldu mu? Ben oturumlarda ters yüz vizyona girdikten <laughs> sonra bir süre onun hakkında konuştum danışanlarımla, izleyenlerle.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar da çok beğenmiş. Yani yetişkinler için de mükemmel oldu bence film o yüzden.
Ben bazen onu ev ödevi olarak da veriyorum ya da verdim.
Evet, izleyin.
Hı hı.
<laughs> Çok güzeldi. Çünkü bu sefer duyguların içine anksiyete geliyor, kaygı geliyor.
Hı hı.
Utanç, imrenme, bıkkınlık yanlış hatırlamıyorsam. Yeni duygularımız var. Neden? Çünkü Riley artık ergenliğe giriyor.
Hı hı.
Aslında tam girmiyor ama geçiş dönemini yaşıyor anladığım kadarıyla.
Ön ergenlik aslında tam böyle.
Evet, tam böyle bizde belki orta sona falan denk gelen hani o liseye geçiş süreci gibi.
Hı hı.
Yeni duygularla birlikte tabii ki beyinde büyük bir kaos çıkıyor. Zaten ergenlikte böyle bir şeydir. <laughs> Bilmiyorum hani onunla dair önce ya da konusundan bahsedeyim ben yine kısaca. Gerçi biraz spoiler olacak ama artık yapacak bir şey yok. Artık Riley'nin arkadaşlık ilişkileriyle daha çok böyle haşır neşir olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şeye alışmış artık taşındıkları yere. Ama bir hokey takımına girme mevzusu var ve orada işte arkadaşlık ilişkileriyle ilgili yaşadığı sorunlar, orada başarılı olmak için yaşadığı problemler gibi, çok sonunda anlatmayalım ama yeni duygularla Riley nasıl baş ediyor?
Hı hı.
Bir kısmı bu. Diğer kısmı da bence en önemli kısımlarından biri kimlik ve benlik gelişimi kısmını gösteriyor, işliyor film.
Evet. Hı hı.
Orası da çok güzeldi. O hani core memory'ler, o çekirdek anılar artık bir araya gelmiş ve bir karakter şekillendirmeye başlamış ki ergenlik dönemi zaten kimlik edinimi, psikososyal gelişim kuramı mıydı Erikson'un?
Hı hı hı. Hı hı.
Ergenliğe denk gelen bölüm zaten kimlik edinimi kısmı oluyor.
Evet evet. Hı hı. Hı hı.
O da çok yerli yerinde oturmuş. Duygulara başlamadan önce sen ne demek istersin filmle ilgili ikinci film?
Ben şunu söylemek isterim. İlk filmi anlatırken şey dedin işte, üzüntü de gerekliymiş meğer dedin. Aslında ben birazcık bu filmin neden önemli olabileceğine birazcık vurgu yapmak isterim biraz daha fazla konuşmadan önce.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü artık hani yaşadığımız çağda da şey var ya işte toksik pozitiflik denen bir kavram var mesela. İşte çok iyiyiz sürekli, hep çok mutluyuz, her şey sürekli yolunda, asla moralimizi bozmuyoruz ama moralimizi bozmamız gerekiyor, öfkelenmemiz gerekiyor. Ki aslında bu arada her duygunun işlevini söylüyorlar, üzüntü hariç. Yani üzüntü ne yapıyor ben çok da bilmiyorum diye tanıtıyor hatta Joy onu, yani Neşe aslında onu.
Hı hı. Hı hı.
Ama Riley bir kayıp yaşıyor aslında. Yani Minnesota'dan, büyüdüğü yerden, alıştığı yerden gidiyor. Bütün alışkanlıkları, bütün arkadaşlıkları, hatıralarını bırakıp yeni bir yere gidiyor ve bir üzüntü yaşamasını gerektiren bir kayıp var ki zaten üzüntünün bilişsel değerlendirmesi de kayıpla alakalı ve o kayıp durumunu biz sürekli yaşıyoruz hayatımızda.
Hı hı.
Yani sürekli bazen bir başarısızlıkta, bazen bir arkadaşımızla bir kavgada, bazen bir iş değişikliğinde, bazen bir taşınmada biz sürekli kayıplarla karşılaşıyoruz.
İlişkilerin bitmesi de öyle.
İlişkilerimizde aynen öyle. Ve hiç üzülmüyorsak o zaman hiç kayıp yaşamıyoruz ama bu ne kadar gerçekçi ve bir kayba verilebilecek. En sağlıklı duygu üzüntüyken işte ne yapıyoruz? Ama hayır, üzülmek yok, hayır moralimizi bozmak yok diye yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan hani her duygu önemlidir mesajı aslında çok önemli bir ve bence ihtiyaç duyduğumuz mesaj.
Hı hı. Hı hı. Kimden başlayalım duygular? Ben bıkkınlıktan başlamak çok istiyorum.
<laughs> Oo, evet.
Ennui miydi şeyi İngilizcesi?
Ennui diye çevirdim.
Çok tatlı.
Ya.
O muhtemelen, yani ben öyle anladım en azından, biraz daha böyle mizah ve hani o karakterine biraz derinlik katması açısından belki önemli bir duyguydu ama zaten ergenlerde çok baskındır ki o tipi işte elinde sürekli telefonla böyle sıkılması falan.
Hı hı. Hı hı. Hmm. Ve gerçek bir Yani zaten.
Evet. <laughs> Yani ergenlerin beyninde yaşayan o küçük ergeni şeyde, bıkkınlıkta görüyoruz hakikaten. Onun üstüne çok fazla söyleyecek bir şey yok.
Hı hı.
Onun çok işlevini de şeyde gördük sadece. İşte şakalara dahil olma falan konusu. Biraz böyle cool çocuk olma kısmında yardımcı oldu sanki.
Hı hı. Sınırlarını koymada da yardımcı oldu mu diye düşündüm ama aslında sınırları koymada çok yardımcı olan bir duygu değil o.
Yok.
Şu an sesli düşündüm ve bitti.
Bıkkınlık çok, evet.
Hı hı.
İmrenme vardı. Onu kıskançlık diye çevirmişler ama ben çok öyle görmedim.
Hı hı. Bence de imrenme.
Kıskançlık değil, imrenmeydi o.
Hı hı.
Ve şeydi yani tam böyle yani ergenlik döneminde özellikle kız çocuklarında şey olur ya, fangirl yani.
Hı hı.
Şimdi mesela K-pop muhabbeti var.
Evet, evet.
İşte bizim zamanımızda One Direction, Justin Bieber falan. Zaten ergenlikte yani imrenme üzerine yaşıyoruz. Bir şeyleri aşırı büyütüp ya da aşırı küçültüp öyle kabul ediyoruz muhtemelen.
Hı hı. Hı hı. Ya imrenme aslında bence bir özdeşim kurmak için idealize edilen bir şeyin aranmasının birazcık duygu haline dönmüş hali gibi de.
Hı hı.
Yani çocukluğumuzdan beri aslında yaptığımız bir şey. Birini örnek alıyoruz, biri gibi olmak istiyoruz ama işte imrenme oraya geldiğinde biz onu gördüğümüzde biraz daha somutlaşmış oluyor. Yani işte bizim zamanımızda belki işte rock yıldızları falan vardı ya da
Evet. Seninki daha havalıymış. Ben Justin Bieber dedim.
ben şey yapmıştım yani işte neyse isim vermeyeyim de.
<laughs>
<laughs> İşte rock yıldızları vardı. Mesela ay ne kadar güzel gitar çalıyorlar, ay ne kadar güzel konser giyiniyorlar falan.
Tabii canım, odaya posterler döşemek falan.
Onlar gibi olmanı istediğin yanlarını içselleştirerek büyüyorsun.
Tabii. Tabii.
Yani kimlik oluşumuna çok katkısı olan bir duygu aslında imrenme.
Aynen. Yani şey işte Avril'ın olduğu dönemler mesela hepimiz emo çocuklardık <laughs> yani, değil mi?
Hı hı.
Böyle siyah şeyler sürmeler falan.
Gibi.
Ya evet, imrenme bu arada hani sosyal kabul açısından da muhtemelen çok işlevsel çünkü yaşıtları da ona ilgi duyduğu için o grubun dışında kalmıyor bu şekilde hani imrenerek.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte kendinden büyük çocuklara karşı da olabilir.
Hı hı.
Özellikle lise döneminde üst dönemlere karşı imrenme duyguları falan. Yetişkinlikte de sürüyor aslında ama belki ergenlikteki kadar hani şey değil, amigdala tarafından yönetilen bir şekilde değil yani.
Hı hı.
Daha böyle rasyonel bir yerden imreniyoruz bence.
Hı hı. Evet, yani çünkü ergenlikteki kadar kimlik inşası karmaşası da yaşamıyoruz. Şimdi o zaman evet ben ne olmak istiyorum?
Evet, artık oturmuş bir kimlik.
Peki bunun örneği ne?
Hı
Arayışında zaten imrenme yani önemli bir yol da gösteriyor gibi geliyor.
hı. Yetişkinlikte biraz daha sanırım seçici, yani mesela bir kişiye tamamen imrenmek yerine onun imrendiğimiz özellikleri olabiliyor.
Hı hı. Ha evet, evet.
Hani biraz böyle parça parça alıyoruz gibi sanki.
Hı hı. Gözlerimiz o kadar kocaman uuu diye büyümüyor, evet.
Evet. <laughs> Ve utanç. Utanç çok tatlıydı bu arada filmdeki. <laughs> Hemen böyle evet utanıyor.
Pempiş bir duygu.
Ben bunu biraz şey gibi düşündüm. Hani filmi izlerken de öyle geldi bana. Sanki biraz böyle etik ve ahlaki değerlerin oturmasıyla da mı alakalı biraz? Çünkü hani şey mesela arkadaşlarımız işte satıyor diyelim Riley.
Hı hı.
Hani bakmıyor onların yüzüne falan. Hem orada bir üzüntü var hem de aslında zaten üzüntüyle utanç da iyi anlaşıyorlar yani.
Hı hı.
Utanç da orada bir sanki devreye giriyor biraz hani yani bu yaptığın şey hani
Ama şimdi biz Türkçeyi direkt utanç diye çevirdik ama İngilizce'de utancı ifade eden birkaç tane kelime var. İşte shame var mesela. Bir de embarrassment var.
Embarrassment'tı galiba değil mi?
Embarrassment, o, evet ve o biraz daha şey gibi.
Filmdeki.
Hani o utanç birine rezil olma gibi bir utanç sanki. Yani hı hı.
Tabii tabii, içinde suçluluk barındıran, hani ya utanmalısın bundan gibi bir şey değil.
Hı hı.
Daha böyle shy gibi, değil mi?
Yani içsel değerlerden değil de evet, aynen öyle.
Yanakları pembeleşiyor falan böyle. <laughs> Öyle bir utanç.
Evet. Bu da yine ergenlikle aslında çok güzel bir seçim olmuş. Çünkü ergenlerin bir öz farkındalığı, sosyal farkındalığı artar ya. Yani herkes bana bakıyor gibi gelir.
Evet.
Kolumu kaldırdım eyvah diye, aynen öyle.
Bütün gözler onu izliyor.
Birazcık hani bütün gözlerin onu izlediği gibi. Herkes onu değerlendirdiği, yargıladığı gibi. Yani yürüyor ki şeyde de gördük.
Başrol işte ergenler zaten.
Hı hı.
Bütün ergenler kendi hayatının başrolü her zaman.
Ve ya şey yürürken bir yürüme sahnesi vardı, hatırlıyor musun? Elini kolunu nereye koyacağımı bilemiyor.
Evet, bilemiyor.
Nasıl yürüyor diye.
Elleri fazla geliyor falan.
Gerçekten hani herkes sanki onu izliyor.
<laughs>
Başrolde yine kendisi var ama yürüyor sadece.
Evet.
Ama işte o farkındalığı arttıkça, kendisine dair farkındalığı arttıkça işte o birisine rezil olma, belki birisinin gözlerinin önünde, yani göz bakışının altında utanma gibi bir duygu da ortaya çıkıyor. Çok güzel bir seçim olmuş aslında şimdi düşününce.
Evet. Evet, evet. Bu arada o şimdi o kadar çok kendinin farkında olma durumu maalesef hani beden algı bozukluğu falan gibi şeylere de yol açabiliyor.
Hı hı.
O filmde tabii ki böyle bir şey yok ama ya özellikle utanç temelli.
Hı hı.
Bazen hatta imrenmeyle bunlar iç içe çünkü işte gördüğü influencerlara, işte o Kore'deki 40 kiloluk modellere falan böyle imrenip kendi bedenini beğenemem.
Hı hı. Evet.
Çünkü zaten ergenlikte beden de değişiyor ya çok hızlı bir şekilde. Özellikle kız çocukları biraz daha küçük yaşta başlıyor, 13-14 yaşında.
Hı hı.
Ne bileyim işte kolları daha uzun oluyor, bedenine göre burnu daha büyük oluyor falan ve bunların aşırı farkında olunca aynen öyle o bedensel değişime ayak uydurma konusunda da çok zorlanıyor ergenler çoğu zaman.
Kıllanma başlıyor, evet. Hı hı hı.
Ki utanç orada da devreye giriyor olabilir.
Hı hı.
Ve gelelim kaygıya. <laughs>
Çok seviyoruz.
Bizim favori şeyimiz hem burada bardağımız da var, merch'ümüzle geldik. Ben de bugün kaygı olmaya çalıştım. Biraz neşeli bir kaygı oldu. Kaygıyı çok sevdim ben.
Hı hı.
Yani oturumlarda da en çok üstüne konuştuğumuz karakteri oldu Ters Yüz'ün.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ya çok sempatik yapmışlar bir de. Yani bilmiyorum, kaygıyı bu kadar sempatik <laughs> göstermek iyi bir şey miydi?
<chuckles>
Doğru bir seçim miydi? Ben bile şey oldum, fanı oldum yani kaygının.
Hı hı.
Kısaca şeyi görüyoruz filmde aslında. Kaygının belli bir düzeye kadar ne kadar işlevsel olduğu, ne kadar çok işimize yaradığı ama belli bir noktadan sonra kontrollü eğer kaygıya veriyorsak ve diğer duyguları bir şekilde bastırıyorsa oradan işte kaygı atakları, panik atak bozuklukları gibi böyle bizi içinden çıkılmaz bir şeye sürüklüyor kaygı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok tatlıydı ama şeyi var ya, ona bayıldım. Hep biz böyle anlatırız ya terapide işte. Kaygı yüksek olunca beyinde işte 20 farklı sekme, bilgisayar sekmesi aynı anda oynuyor gibi olur.
Hı hı. Oo, evet.
Ya da böyle bütün olumsuz senaryoları zihnimiz böyle bize sunar. Kaygı bayağı şey yapmış, bir ekip kurmuş kendine ve bütün olumsuz senaryoları Riley'e gönderiyor.
Bu Riley'nin yaratıcılık ekibini almış.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Yaratıcılıkla hadi bakalım daha kötü ne olabilir bunu bir yazın diye.
Evet, ben şeye bayıldım, çok güldüm orada. Kaygı ilk kendini tanıttığında işte ben şunu yaparım, bunu yaparım ama korku şey diyor, seninle iyi anlaşacağız <laughs> diyor.
Evet.
Gerçekten o korkuyla kaygı arasındaki ilişki belki biraz daha hani onu artırabilirlerdi.
Aha.
Çünkü korku şey diyor, bence çok güzel bir mesajdı. Ben Riley'i görebildiği ve gerçek şeylerden korurum, tehlikelerden.
Hı hı hı.
Kaygı da onu göremediği tehlikelerden koruyor.
Hı hı hı.
Çok derin olmuş yani. Bilmiyorum çocuklar ne kadarını anladı ama.
Bir de hani filmin çekirdek anıları işleyişini beğendik ya. Şimdi hem olumlular var hem olumsuzlar var ve olumsuzlar var ve bunlar bir arada olmalı diyoruz. Şunu da göstermiş. Evet, hem olumlu çekirdek anılarımız, olumlu çekirdek inançlarımız, şemalarımız var. Ama bir de yaşam olayları zorlaştığında, biz başa çıkmakta zorlandığımızda olumsuz olanlar tekrar geliyor, kontrolü alıyor ve biz normalde belki de hani günlük hayatımızda işte bazen başarılıyım, bazen de başarısızım diye düşünebiliyoruz.
Hı hı.
Ve bu düşünce bizi o kadar da sıkıntıya sokmuyor ama arka arkaya yaşanan bazı talihsizliklerden sonra, belki birkaç kayıptan sonra ya ben çok başarısızım diye düşünmek çok kolay olurken ben başarılıyım hatırlamak, böyle hissetmek de kolay olmuyor.
Hı hı.
Zorlaşıyor.
Yani oradan olumluya tekrar dönmek daha zor bir süreç.
Evet, evet.
Olumsuza girmek daha kolay muhtemelen.
Evet ki filmin hikayesiyle de uyumlu çünkü Riley iki tane arkadaşıyla liseye devam edemeyeceğini görüyor. Bu onda bir stres yaratıyor, bu onda bir kaygı yaratıyor ve kaygı kontrolü ele alıyor. Çünkü yalnız kalacak. Yalnız kalacağı düşüncesinin üzerinden zaten kontrolü ele alıyor.
Hı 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 hı.
Çünkü arkadaş edinmeye çalışıyor.
Hı hı hı. Korumaya çalışıyor onu aslında ama <laughs> çok da benliğine zarar veren şeyler yaptırıyor yani.
Hı hı. Ama hı hı. Evet ama hani belki de böyle bir stres faktörü ortaya çıkmasaydı, arkadaşlarıyla liseye devam edebileceğini bilseydi belki de kaygı o kadar da devreye kontrol alma ihtiyacı duymayacaktı.
Hı hı. Evet, doğru.
Kaygının ortaya çıkışıyla ilgili sadece şu noktada ben filmden ayrılıyorum. Hani dedim ya, çok karmaşıklaştırmamak için ilk filmde 5 tane duygu seçtiler. Belki bu yüzden kaygı ikinci filmde ortaya çıktı.
Hı hı.
Kaygı bizim sadece ergenlik, yani ergenlik başlangıçlı bir duygu değil. Kaygı bizim çocukluğumuzdan beri hissettiğimiz bir duygu esasında ama dediğim gibi belki de karmaşıklaştırmamak, hani sonuçta bir duygu eğitimi yapıyor film ve bunu kolaylaştırmak adına belki de kaygı ikinci filmde yerleşti.
Evet. Hı hı.
Hani kaygı Birçok teoride yani evet görmediği tehlikelere karşı koruyor. Ama bir de kaygının şöyle bir rolü de var. İçsel çatışmalar olduğu zaman da açığa çıkabiliyor. Annem beni sevecek mi, sevmeyecek mi? Anneme öfkelenebilir miyim? Öfkelenirsem beni cezalandıracak mı, cezalandırmayacak mı? Gibi ilişkisel şeylerde özellikle terk edilme şeması diyoruz mesela. Terk edilme şeması kökeni çocukluktan alan bir şema. Ve terk edilince çocuk ya da terk edilme, bırakılma, istikrarsızlık gibi bir algı yaşadığında evet ayrılma kaygısı ortaya çıkıyor.
Ayrılma kaygısı.
Aslında kaygı o kadar geç başlangıçlı bir duygu değil.
Çok çekirdek bir duygu. Yani bebeklikten itibaren bebeğin tattığı bir duygu aslında.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Şeyi de çok sevdim bu arada. Özellikle bu EMDR ve BDT perspektifinden kişilik kavramını, kişilik gelişimini çok güzel anlatmışlar. Yani kaygıyı Riley'nin benlik algısını şekillendirirken de görüyoruz. Hani öncesinde Neşe iş başındayken, kontrol altındayken Riley kendisiyle ilgili daha çok olumlu inançlar geliştiriyor. İşte ben iyi bir arkadaşım, çok iyiyim, yeterince harika biriyim gibi.
Evet. O şeyler de çok güzeldi ya. Hani o kimlik inşasında orada şeyi görüyoruz aslında.
Hı hı.
Kendimiz hakkında olumlu düşüncelerimiz yine olumlu duyguları besliyor sürekli.
Hı hı. Evet.
Ama tam tersi kendimiz hakkında olumsuz düşüncelerimiz de olumsuz kısmını besliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem de o duyguları.
Ve şu da var, şimdi Neşe de kaygı da belli duyguları ve belli inançları dışarıda bırakmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kaygı olumlu duyguları almıyor çünkü olur da olumlu düşünürse rehavete kapılır, çalışmayı bırakır. O zaman Riley başarısız olur, başına felaketler gelir ki felaketleştirme diye bir düşünce hatası zaten bu, ismi bile var.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ama filmin verdiği belki en güzel mesajlardan bir tanesi bizim kişiliğimizin bir tane yönü yok. Yani biz zaman zaman olumlu, zaman zaman olumsuz yanlara sahibiz. Yani bir tamamen siyah ya da tamamen beyaz değiliz. Bu olumlu ve olumsuz taraflarımız bir arada var olabiliyor.
Hı hı. Aynı zamanda şey de var mesela ilk geliştirmeye başladığı o sağlam güçlü kimlik var ya, parlıyordu falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra kaygıyla birlikte o böyle bozulmaya başladı.
Çarpık çünkü evet doğru.
Ama sonunda yine şeyi gördük yani aslında bütünleşti o ikisi ve hani kimliğin ya da kişiliğin iki tarafı, iki yönü.
Hı hı.
Mesela Jung da şey der ya, gölge benliğimiz vardır falan gibi.
Hı hı.
Yani her insanın aslında işte bilinç dışında derinlerde bir yerde belki yüzleşmediği, çok da hoşuna gitmeyen tarafları olabilir ya da gurur duymadığı yönleri olabilir.
Utandığı tarafları Hı hı.
Önemli olan o kimliği bütün bir şekilde kabul etmek aslında yani.
Aynen öyle.
Yoksa sadece neşenin hüküm sürdüğü benlik diye bir şey yok zaten yani.
Hı hı.
Öyle zaten hayatta kalamazdık.
Aynen öyle.
Onu da söyleyelim yani.
Hı hı.
Kaygı aslında insanın evriminde çok büyük, korkuyla birlikte çok büyük rolü olan bir duygu. Çünkü bize sürekli, yani işlevi de o aslında.
Hı hı.
Bak işte şurada yılan görürsen kaç, çünkü seni sokarsa ölürsün gibi, hani çok böyle basitken ilkel çağlarda, şimdi artık yani yılan görmüyoruz da şehir hayatında.
Hı hı.
Ne bileyim işte başına şu gelirse işsiz kalırsın, yeme içme barınmanı karşılayamazsın gibi.
İşsiz kalabiliriz. Hı hı. Evet yani
Daha kompleks korkuları aslında kaygıyla belki de deneyimliyoruz.
çünkü daha karmaşık da bir dünyada yaşıyoruz. Yani bundan 1 milyon yıl önce iklim krizi gibi bir kaygımız var mıydı? Yoktu gibi.
Yok.
<laughs> Dünya karmaşıklaştıkça duygularımız da karmaşıklaşıyor. Aslında yine filmde de ilk 5 duygunun çok basit durumlara uyum sağlamak için yeterli oldu ama Riley'nin hayatı karmaşıklaştıkça daha karmaşık duygulara ihtiyaç duyduğu gibi bir gerekçeyle de geliyorlar.
Hı hı. Evet. Evet. Şey de çok güzel, nostalji çıkıyordu, onu geri gönderiyorlar ya. <laughs> Buradan belki.
Aa, benim favorim bu arada nostalji, çok tatlı yapmışlar.
Biz şimdi 3. filmi de çok böyle heyecanla bekliyoruz.
Hı hı.
Artık hani yetişkinlik çağı mı olur, genç yetişkinlik olur belki önce.
Hı hı. Hı hı.
Ergenlikten sonra muhtemelen ilk o üniversite dönemi falan olur. Acaba hangi duyguları ekleyecekler? Çünkü 50 tane duygu var <laughs> belki değil mi orada şey?
Ne olabilir mesela? Hani Erikson'un 8 gelişim döneminin asla 8'ini ezberleyemiyorum bu arada ama evet, ergenlik ikinci karmaşası.
Ya işte ergenlikten sonra artık romantik ilişkilerle ilgili, hani sevme, sevilmeyle ilgili kısım geliyor diye hatırlıyorum.
Hı hı. Üretkenlik miydi? Üretkenlik değildi gerçi, pardon.
O şey yetişkinlik döneminde geliyor artık.
Evet. Hı hı.
Genç yetişkinlik daha çok bu romantik ilişkilerle ilgili deneme yanılma süreçlerimiz.
Hı hı.
Yani muhakkak Riley birine aşık olacak ve o aşk acısı çekilecektir. Ama hani aşk diye bir duygu gelir mi? Şeyde hatırlamıyorum mesela anne babanın o duygu panelinde aşk gibi bir şey yani hani sanki Riley'nin temel duyguları vardı onlarda da gibi.
Hı hı.
Belki işte hani aşk, sevgi gibi bir şey gelebilir.
Hmm. Üzüntü var ama bilmiyorum, depresyon gibi bir şey gelir mi? Yani depresyon diyemeyiz ama böyle depresyonu ifade eden biraz daha melankoli gibi bir şey belki gelirse o olabilir.
Hmm. Daha depresif duygu. Hmm. Nostalji zaten gelecek, o kendini belli etti.
Gibi. Nostalji gelecek yani. O iki tane neydi ya? İki tane mezuniyet bir arkadaş düğününden sonra bir böyle bir kriteri vardı.
Belki kaygı biraz daha şey olabilir. Çünkü ikinci filmin sonunda şeyi ben çok güldüm. Kaygıya çay verip, anksiyete çayı verip onu orada oturtuyorlar ya, sen şöyle gel kenara diye.
Evet. Hatta orada minik bir Sokratik sorgulama da yapıyor aslında. Şu an bir şey yapabilir misin bu durumla ilgili?
Evet.
Kontrol edebilir misin? Hayır. O zaman rahatla. Kontrol edebileceğimiz neler var? Sınav var. Sınavına çalışabiliriz. Evet, çok güzel diye.
Şey gibi sanki Riley terapi almış da hani kaygı öyle bir köşeye çekilmiş gibi. Evet, aslında hepimizin kaygıyı görmek istediği yer orası.
Hı hı. Hı hı.
Daha kontrollü bir kaygı.
Hı hı.
Yoksa hani biz onu sıfırlamak istemiyoruz çünkü bizi hayatta tutuyor.
Hı hı.
Ya da bazı başarıların yolunu açıyor hakikaten.
Hı hı.
Şey gibi mesela sınava hazırlık süreci, yani belli bir düzeyde kaygı duymuyorsak çalışacak motivasyonu da bulamayız.
Hı hı. Hı hı.
Ama o kaygı bize sınavda yanlış yaptırıyorsa ya da ders çalışamayacak hale getiriyorsa orada müdahale etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kaygı da onu gösterdi bize yani. Diğer duygularla eş zamanlı daha sakin bir şekilde yönetilirse oldukça da işlevsel.
Hı hı.
Çok tatlıydı.
Hı hı. Evet. Dediğim gibi yani film duygu eğitimi açısından bence de çok güzel bir film. Hani neler eklenebilirdi belki. Bu filmde gösterilemez çünkü çok soyut kalıyor ama kaygı bence biraz şeyde de ortaya çıkıyor. Yani birbiriyle çelişen duygulara sahip bir insan o duyguların ikisini de hissedebileceğin farkında olmazsa, yani birini hem sevebilirsin hem ona kızabilirsin mesela.
Hı hı.
Bu aslında birçoğumuz için, birçok insan için nasıl kişiliğimizin farklı taraflarını bir araya getirmekte zorlanıyorsak bu iki duyguyu aynı anda birine karşı sahip olmak da bazı insanlar için zor ve o zaman da kaygı yine ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yaşayabilir. Hı
Kızarsam sevgisini kaybedeceğim gibi.
Üçüncü bir duygu olarak yani.
Evet, yani filmde biraz daha hani duyguların, evet, yani ben ve duygu şeyi yapılmış, yani benim kendilik algım ve duygu işlenmiş ama bir de ilişkisel bir tarafı da var duyguların.
Hı hı.
En azından yani dinamik, yani nesne ilişkileri teorisine göre aslında şeydir.
Hı hı.
Kendilik algım, nesneye ilişkin algım ve duygu gibi bir üçleme vardır aslında ama zaten dediğim gibi yani bu çok daha BDT ve EMDR gibi daha kolay bir şekilde anlatabileceği yerlerden ele aldığı için.
Hı hı. Hı hı. Çok da güzel anlatmış.
Aynen öyle. Hani biraz daha o zenginleştirebilirdi ama ne kadar mümkün olurdu, o da çok mümkün olmazdı aslında.
Hı hı. Şeyi de göstermişler ya, bu hani Riley'nin evleri vardı ya, işte aile evi, işte oyun evi mesela ergenlikte artık oyun evi o kadar da çok uyarılmamaya başlıyor ya da arkadaşlık şeyi açılıyor yeni falan o da.
Aa evet, evet. Hı hı. Aileyi biraz daha böyle atıyor kenara falan.
Evet.
Evet.
O da ergenliğin artık doğasında var yani.
<laughs> Hı hı.
Normal bu arada akran ilişkileri, çünkü en önemli şey ergenler için.
Hı hı.
Aile falan ikinci sırada geliyor o tarz şeyler.
Hı hı. İyi.
Böyleydi. Güzel bir filmdi. Biz çok beğendik.
Gibi. Bence söyleyebileceğimiz şeyleri söyledik aslında.
Evet, biz çok sevdik filmi.
Ama
Herkese tavsiye ediyoruz.
hı hı.
Muhakkak izleyin. <laughs>
Sorusu olan varsa eğer cevaplamaktan da mutluluk duyarız eğer olursa.
Hı hı. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.